Ee, bazı futbolcular şiddetli şekilde ıslıklandı, protesto edildi. Sercan Dikme, beni duyabiliyor musun?
Ender Bilgin duyabiliyorum.
E, maçın belli bir bölümünden itibaren e, topu ayağına alan bazı futbolcular ıslıklandı. Bir iki tanesi işte Can hariç, Rozier hariç, Pjanic'e bir tepki olmadı sanıyorum ama sen bize orada neler gördün, neler gözlemledin onu aktarabilir misin lütfen?
Ender Bilgin, aslında maç elli dördüncü dakikada Giresunspor ikinci golü attığı andan itibaren bitti. O dakikadan sonra e, Vida, Pjanic, oyuna sonradan dahil olan Can dışında e, tüm futbolcular ıslıklandı. Çok yoğun şekilde protesto vardı. Hatta maçın son on dakikalık diliminde e, aldırma kartal aldırma, Beşiktaşlı taraftarların işler kötü giderken söylemiş olduğu bir beste, o beste söylendi. Maç dışında her şeyi konuşabileceğimiz bir ortam içerisindeyiz. Ancak şu an an itibariyle Beşiktaş teknik heyetine yönelik herhangi bir protesto, herhangi bir kötü söz e, söylenmedi. Bunun da altını çizelim. Daha çok Beşiktaşlı futbolculara söylenmiş sözler var. E, bunun şimdi Valentin Rozier'e sevgi gösterisi bulunuluyor. Beşiktaşlı futbolcuların tamamı şu an soyunma odasında Ender Bilgin. Sadece sahada bulunan tek futbolcu var, Valentin Rozier. Tüm tribünleri tek tek dolaşarak, kapalı, kale arkaları hepsini tek tek dolaşarak özür diliyor taraftarlarından. Gerçekten maçın çok trajik hale gelmesinde Mert'in sakatlığı da var. Ayrıca maç bittikten sonra bir beş on dakika sonra onun da durumunu öğreneceğiz. Çünkü çapraz bağında da bir problem olabilir. Ee, Vodafone Park'ta gerçekten çok kaos ortamının oluştuğunu söyleyelim ama e, öğle saatlerinden itibaren Ender Bilgin şunun altını çizdik. Bilet sayısı zaten üç bin beş yüz civarında satılmıştı. Yani kabataslak beş bin, beş bin beş yüz, altı bin civarında bir Beşiktaşlı taraftar vardı. Onların da büyük bir bölümü Beşiktaşlı.
Beşiktaşlı futbolcuların işte birkaçı hariç e, ki bunların başında Rozier geliyor, ciddi şekilde e, protesto edildi. E, bugün bugün e, Antalyaspor kritik bir galibiyet aldı Akdeniz derbisinde, Alanya'yı üç sıfırla geçti. Rize Kayseri'yi bir sıfırla geçti. Altın değerinde üç puan. Giresunspor için gerçekten altın değerinde üç puan ama yani buradan dört sıfırlık bir galibiyetle ayrılacaklarını Hakan Hoca'ya söyleselerdi o bile inanmazdı sanıyorum. Ee, yarın Gaziantep, Konya, Karagümrük, Trabzon, Sivas, Hatay ve Yeni Malatya Galatasaray maçları var. Ligde on dördüncü hafta Göztepe Fenerbahçe karşılaşmasıyla son bulacak. Ee, şöyle bir bakıyorum. on ikiye dört Beşiktaş'ın şutu, on ikide yedi isabetli şut Giresun'un. Ee, bir yandan da e, gözüm istatistiklerde. Puan durumunu da verelim mi arkadaşlar lütfen? Puan durumu nasıl oluştu? Trabzon'un otuz üç, Hatay'ın yirmi altı puanı var. Yine Konya gibi. Konya'nın da puanı yirmi altı. Şimdi Beşiktaş onuncu sırada kaldı. Ee, hatta dokuzuncu sıradaydı, ona indi. Adana Demirspor berabere kalmıştı evinde. Bir puan alınca dokuzuncu sıraya yükseldi. Beşiktaş'ın averajı tabii sıfıra düştü. Ee, o da bir ayrı üzerinde yine tartışılabilecek bir konu. onuncu sırada Beşiktaş. Ee, bakalım ikinci sayfaya. Bu galibiyette Giresunspor puanını on altıya yükseltti. Ee, Yeni Malatya, o, Göztepe, Kasımpaşa ve Rize on iki ve diğer üç takım da onar puanda sıralanıyor. Ee, Sivas on üç puanla bu düşme hattının hemen üzerinde. Değerli futbol severler, arkada da e, tabii e, cansiperhane bir lige tutunma yarışı var. Şimdi Gökhan Hocam sizinle başlayalım. Ee, bu tarz skorlar bir büyük takımın, bir Beşiktaş gibi bir takımın çok alışık olduğu skorlar değil açıkçası. Hele Dolmabahçe'de.
Yani esasında geriye baktığımız zaman gerisi de pek parlak değil. Dört tane ligde oynadığım maçlarda mağlubiyetim var. Total altı olmuş. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde beşte beş mağlup olmuşum.
Resmi de altı. Evet.
Ee, hep bir beklenti içindeydik ama maalesef o beklenti artık e, bitti. Artık gerçekleri de biraz daha masaya yatırmanın zamanı geldi. Bunun e, işareti de esasında Sergen Hoca'nın Alanya maçında maçtan sonra yaptığı konuşmayla başladı diyebiliriz. Basın toplantısında bundan önceki maçlara e, ben e, tamam sorumluluk bana ait ama bu maçta kabul etmiyorum dedi ki sonuçta bu takım bir gemide e, beraber hareket ediyorsunuz. Bu gemideki yolculardan bir futbolcular da bu geminin içinde. Yani kimse kimseyi ayırt edecek pozisyonu yok. Talihsiz bir açıklamaydı. Geçen hafta da bunlar konuşuldu. O, onun peşine Giresun maçı geldi. E, Ajax maçını oynadınız. E, bir sıfır mağlubiyet, iki birde verdiniz maçı. E, hadi dedik o da bir tarafa geçti. Bundan sonra artık bütün ümidini lige çevirecek.
Giresun maçına iyi başladı ama bir penaltı pozisyonu. E, hakem Hüseyin Göcek VAR'ın da yardımıyla bir penaltı verdi. Bence e, hakem yorumu ama ağır bir penaltıydı. Çünkü bugün oynanan bir Süper Lig maçını ben seyrettim. Bunun benzeri iki tane pozisyonda, daha net olan iki tane pozisyonda hakem hiçbir şey vermedi. VAR'a bile gitmedi. Yani oyunu devam ettirdi. Hüseyin Göcek kendi hakem yorumunu kullandı. VAR'dan çağırdılar. Bir penaltı verdi. Zoraki gibi oldu bu. Ama onun peşine Necip'in kırmızı kartı var ki Necip bu takımın altyapısından gelen senelerdir bu takımın değerlerinden bir tanesi. Takımın kaptanı bu kadar kolay kırmızı kart görmemesi lazım. E, yaptığı hareket, onda VAR çağırdı gene. VAR bugün herhalde çok faaldi. E, VAR'dan sonra e, Necip de oyundan atıldı. İkinci yarı maç başladı. Mert'in bir yaptığı hatayla Beşiktaş ikinci golü yedi ve maç orada bitti. Bugün baktığınız zaman Beşiktaş'ta iyi oynayan oyuncu var mıydı? Bence yok. Yani Beşiktaş'ta iyi oynayan, iyi mücadele eden bir tane oyuncu yoktu. Ama bunun tarafında Giresunspor'u da hakkını yememek lazım. Hakikaten tebrik etmek lazım. Kötü oynayan oyuncusu yoktu. Kötü mücadele eden oyuncusu yoktu. Hakikaten maça öyle konsantre olmuşlardı. Hakan Keleş'i de tebrik etmek lazım Giresunspor'u da. Ama son attıkları gol yakışmadı. Ee, mesela Mert'in orada bir sakatlık pozisyonu geçirdi. Oyuncu gördü. Dışarı atsaydı herkes açısından daha çok takdir gören bir olay olacaktı. Bu şansı da bence Giresunspor kaçırdı. Bir fair play şansını kaçırdı ama ben orada e, sonra oyunculara baktım. Golü atan zaten farkında değil gibiydi. İşte teknik ekip, evet teknik ekip de zaten e, yani atılmaması lazım gerektir gibi hareketlerde bulundu.
Anlamadım ben dedi.
Ama e, sonuçta maç dört sıfır Beşiktaş takımı kaybetti ve kendi sahasında alınan bir mağlubiyet. Hakikaten dört haftada arka arkaya mağlubiyet ben Beşiktaş tarihinde hiç duymadım. Yani herhalde vardır belki de ben hiç şahit olmadım, görmedim de.
Arkadaşlarımız bir sevgili Koray'a da soralım.
Bugün evet.
Ee, bir araştırsınlar. Üst üste dört yenilgi lig tarihinde yani varsa da sayılıdır yani.
Bugün bugün Beşiktaş takımını ele aldığımızda maalesef bir takım için hani Hera Hoca devamlı söylüyordu, bir sistemi yok, bir oyunu yok.
Hocam
Geçen sene vardı, biz takdir ediyorduk ama bu sene bir sistemi yok, bir oyunu yok.
yere göğe koyamıyorduk geçen sene.
Tabii tabii. Ama sistem bu olmuş Beşiktaş'ta. Gelen oyuncular sadece kendilerini parlatmak için uğraşıyorlar. Kendi kafalarına göre oynuyorlar. İsteyen istediğini yapıyor sahada. Evet, bir notum da seyirci olması lazım. Geçen senenin şampiyon olan kadrosu bu. Hepimiz üzülüyoruz. Hakikaten e, bir Beşiktaşlı olarak. Ama baktığımız zaman lig bu oyuncularla devam edecek.
Tabii.
Bu oyuncuları e, tabii yani e, protesto etmek dünyanın en kolay işi ama sonuçta bu oyuncularla önünde daha oynayacağın nereden baksan otuz kırk tane maç var.
Daha yirmi dört hafta var.
Yani Türkiye Kupası'nı kat, ligleri kat, önünde oynayan bir tane Dortmund maçı var.
Tabii.
Ve bu maçı da bu takımla çıkacaksınız gene. Yani ekstra ikinci bir takımınız yok.
otuz tane maça aşağı yukarı bu takımla çıkacak.
E, para, evet, protesto etmek de bence doğru. Tabii ki üzüleceksin. Tabii ki o anda tepkini koyacaksın ama Protesto bu kadar açık ve aleni bir şekilde oyuncuların hepsinin moralini bozarak değil. Rozier'i ben gördüm bir taş atarken. Döndü tribüne, susun, protesto etmeyin, tamam biz yani kötüyüz ama siz de yapmayın bunu, daha da moral bozmayın bir hareketi vardı ki futbolcunun içinden gelen budur esasında.
Öyle bir
Bir şey yapamıyorsunuz çünkü maç Sercan'ın dediği gibi Mert'in ikinci yediği golden sonra maç bitti.
iki bin dörtte ard arda bir tane dört yenilgi varmış. Bu iki.
İşte yani baktığımız zaman şimdi bundan sonra ben şunu bekliyorum.
Lucescu döneminde.
Mesela Sergen Hoca'nın yapacağı basın toplantısını merak ediyorum. Ne diyecek? Ne konuşacak?
Hepimiz merak ediyoruz.
İşte hakikaten önemli bir yere geldi. Beşiktaş açısından da, Sergen Hoca açısından da, yönetim açısından da. Çünkü büyük yatırımlarla, sezon başı büyük hedeflerle geçen seneden sonra